Evet değerli öğretmenlerim, 2020 yılında çıkmış bir diğer psikomotor gelişim sorumuzda bir beden eğitimi öğretmeni 7. sınıf öğrencilerine yaptırdığı etkinlikte öğrencileri ikişerli olacak şekilde gruplara ayırmış ve çeşitli büyüklükteki balonları grup arkadaşlarına doğru vurup yakalamalarını istemiştir. Balonu yakalayan öğrenci de balona vurarak arkadaşına geri göndermiştir. Öğretmen öğrencilerden balonu havadayken takip etmelerini ve doğru zamanlama ile vurmalarını istemiştir. Buna göre öğretmen statik görsel keskinlik, dinamik görsel keskinlik, şekil zemin algısı, görsel motor koordinasyon, görsel algı bileşenlerinden hangilerini geliştirmeyi amaçlamıştır? Şimdi sevgili arkadaşlar, bunlara bakacak olursak, tek tek açıklayacak olursak, statik görsel keskinlik şu demektir arkadaşlar. Sabit bir nesneye, yani ilgi objesi, ilgi nesnesi, nesne sabit iken detayları ayırt edebilme becerisidir. Detayları ayırt edebilme. Mesela bir yemek yaptınız, tabağa koydunuz hocam. Bu tabağın içerisindeki o yemeğin içerisindeki susamları, yemeğin içerisindeki işte ne olabilir? Baharatları ya da böyle ince bir kıl tanesini orada ayırt edebilme, detayları görebilme, ayırt edebilme becerisi statik görsel keskinlik ile açıklanmaktadır. Dinamik görsel keskinlik ise hareket eden nesnelerde hareket eden nesneleri takip edebilme diyebiliriz. Takip edebilme. Hareket eden nesneleri nasıl takip edebilirsin hocam? Sana bir top atılır. Topu böyle havada takip edersin. Ya da hareket eden bir nesne vardır. Araba gibi. Bu arabayı hızlı bir şekilde takip edersin. Ya da biri koşarak yanından geçiyordur. Onu bu şekilde takip edebilirsin. Yani aslında görsel keskinlik ikiye ayrılmaktadır. Statik görsel keskinlik durağan, ilgi objesi sabit iken detayları ayırt edebilme. Dinamik görsel keskinlik ise hareketli demek. Yani hareket eden nesneleri takip edebilme, onların detaylarını ayırt edebilme. Şekil zemin algısı ise değerli öğretmenlerim, baskın olan unsur şekildir. Baskın olan unsur şekildir. Arka plan ise zemindir. Arka plan ise zemindir. Baskın olan unsurun ya da arka planın belirlenememe durumu şekil zemin algısı yetersizliğidir. Dolayısıyla şekil zemin algısının temel mantığı baskın unsurun ve arka planın belirlenmesidir. Mesela siz şu anda beni izlerken, beni dinlerken baskın unsur benim değil mi öğretmenlerim? Ben o zaman şekilim. Ama benim arkamda yer alan perde şu anda zemin. Perdeye doğru odaklandığınız an ne olacaktır? Perde şekil olacaktır. Ben de zemin olacağım. Demek ki baskın olan unsur şekildir. Arka plan zemindir. Görsel motor koordinasyon ise nesne ile doğru zamanda buluşma. Doğru zamanda buluşma.
Buluşma. Bakın dikkat ederseniz dinamik görsel keskinliğe biraz benziyor ama nesne ile doğru zamanda buluşma. Bakın bir top size atıldı diyelim. Onu takip edebiliyorsanız, hareket eden nesneleri takip edebiliyorsanız dinamik görsel keskinlik. Ama onu yakalayabiliyorsanız, bakın ben motor görselimi de motorumu da işin içerisine kattım. Yani onu yakalayabiliyorsanız doğru zamanda topla ya da herhangi bir nesneyle buluşabiliyor iseniz bu da görsel motor koordinasyon olarak açıklandı. Hemen bakalım soruya. Balonu havadayken takip et. Dinamik görsel keskinliği buradan işaretledik mi? İşaretledik. Ve doğru zamanlama ile vur diyor. Nesne ile doğru zamanda buluşma görsel motor koordinasyon değil miydi? Evet hocam. Hangilerini geliştirmeyi amaçlamıştır? 2 ve 4. Yani dinamik görsel keskinlik ve görsel motor koordinasyon.